Um, böyle bitmesin um, izledim. Uh, sonra müdzezir. Uh, sonra um, aldım en iyi um, Türk film. Ben Türkçe çok seviyorum. Uh, Türk uh, dizi uh, izlemek Türkçe yavaş yavaş, yavaş, yavaş öğreniyorum. Yunus Emre Üniversitesi var Abuja'da. İki ay önce Türkçe dersler başladım. Geçen sene arkadaşımla Türkiye'ye gittim. İstanbul'a gittik. Farklı yere gittik. Camiiler Panorama Müzesi. 23 çeyrek kalkıyor. 心理上